Aurora'nın bir maçını sunana kadar maç sunuyorum gün 38. Selamlar. Bugün Eternal Fire'ın European Pro League'de Mana'ya karşı oynadığı kazananlar finalini sundum.
Çok iyi kullandılar sayda. IMORR. AWP ile short'a bakıyor. Bir orada Karbon gelmedi. Kale 2 kill birden aldı. CALYX 49'de çok iyi savundu bu arada Monster. Bir kill daha geldi. CALYX harikasın CALYX. Uyandı kolu adam sonunda. Monster'da bir canavara dönüştü. Harika bir savunma CALYX.
İlk haritada şoka uğrasak da sonrasında iyi toparladık ve adımızı finale yazdırmayı başardık. Dust 2'de 13-3 kaybederken Overpass'te 13-8, Mirage'da 13-7 kazanmayı başardık. Finaldeki rakibimiz kaybedenler finalinde Mana Esports'u 2-1'lik skorla yenen Volt oldu. 5 Ağustos saat 11'de final oynanacak ve ben de bu finali sunuyor olacağım. Twitch ve YouTube'da Aravel.com ekranında yayında olacağım. Hepinizi beklerim. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ücretsiz bir şekilde like atıp takip ederek destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.